Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte çarpma işleminin terimlerini öğreneceğiz. Evet, bakın bir çarpma işlemim var. Ne yapılmış biliyor musunuz? 4 ile 3 çarpılmış. Peki bu işlemi yapmakla işe başlayalım mı? Ne dersiniz? Evet, 4 kere 3. Evet, 3, 6, 9, 12. Hemen yazıyorum. Yazdım. Bakın bütün bu çarpma işlemindeki bu rakamların, yani buraya gelen rakamlara biz ne diyoruz? Bir terim ismi söylememiz gerekiyor. Nedir 3'ün adı? Bakın bu 3'ün adı. Bunun adı çarpan. Yazalım hemen. Çarpan. Evet, 4'ün adı. Bu da çarpan. Evet, 12'nin adı ne? Bunun adı da çarpım. Hadi yazalım. Evet, aynı işlem. Bakın bu defa yan yana. Peki oradaki isimler ne? Oradaki terimlerin adı ne? Aynı sevgili çocuklar. 3'ün adı burada ne? Çarpan. Burada da aynısı. 4'ün adı burada ne? Çarpan. O da aynısı. Hadi işlemi yapalım. Adlarını yazalım. 3 kere 4, 12. Hemen üstlerine terimlerin adını yazalım. Evet, yazdık. Çarpan, çarpan, çarpım diye. Peki şimdi ne yapacağız? Öğrendiğimiz bilgiyi pekiştirmek için alıştırmalarımız var. Onları yapalım mı? Ne dersiniz? Aşağıda terimlerle ifade edilen çarpma işlemlerini yazınız diyor. Yazalım. Bakın çarpan neydi? 4'müş. Diğer çarpan 5'miş. Hemen ne yapabiliriz? Bulduğumuzu yerine yazabiliriz. Bunların yerleri değişse de işlemin değişmediğini bir videoda daha sizlere ne yaptım? Anlattım. Hemen bakıyoruz. Bak 4'ü buraya, 5'i buraya ve 20'yi de çarpıma yazacağız. Yazalım birlikte. Evet, gördünüz mü? Yazdım. Bakın 4'ü birinci çarpan, 5'i ikinci çarpan ve çarpımda 20 olarak yazdım. Bir alıştırmam daha var. Onunla devam edelim. Evet, çarpan. Hadi bakalım. Evet, hazır. Gördünüz mü? Çarpanımız ne? 8. Nereye yazacağız? Evet, bakın çarpma işlemindeki buraya yazacağız. Diğer çarpanımız 2. Onu da buraya yazacağız. Çarpımımız da 16. Evet. Evet, yerini oklarla gösterdim. Bak ilk çarpanımı yerleştirdim. İkinci çarpanım 2. Altına yazacağım. Peki çarpımımız kaç? 16. Hemen onu da altına yazacağım. Evet, yazdım. Hadi yeni alıştırmaya geçelim. Evet, alıştırmalarım hazır. Nedir bunlar bakalım. Çarpımımız varmış 6. Çarpım neresiydi hatırlıyor musunuz? Hemen oklarla gösterelim mi? Bakın çarpım burasıydı. Çarpan neresiydi? Bakın çarpanlardan birisi burası. Birisi de burasıydı, değil mi? Şu çarpımı ne yapacağız? Uzağa koymamız gerekiyor. Haydi şimdi yazı verelim. Yan yana çarpma işlemiyle yazacakmışız biz bunu. Evet, bakalım çarpımımız kaçtı? 6. Bak buraya getirdim, yazdım. 6. Peki çarpanlardan birisi 2. Diğer çarpanım 3. Çarpanların yerlerini de değiştirebilirsiniz sevgili çocuklar. Bunda hiçbir sıkıntı yok.
Evet, bakın böyle de yazabilirsiniz yani bu işlemi. Evet, haydi bakalım yeni işlemimize devam edelim. Nereye koyacağız? Çarpanım neresiydi? Evet, bak işaretledim. Çarpanın bir tanesi burası. Diğer çarpanım neresi? Burası. Onu da gösterelim. Peki çarpımımız burası. Onu farklı bir renkle yapalım ki karışmasın. Hadi gelin o işlemi ne yapıverelim? Yazı verelim. Çarpan bak okla gösterdik. Burası sıfırmış. Güzel. Peki çarpımımız sıfırmış. Onu da koyduk. Çarpanımız kaçmış? 7'ymiş. İşlemi kontrol edelim. 0 kere 7 0. Bu işlemi başka nasıl yazabilirdik? Onu da yazalım. Evet, işlemi de böylece göstermiş olduk. 7 kere 0 0. Çünkü çarpma işleminde çarpanların yeri değişse bile işlemin sonuçları aynı olduğunu burada da bir kere daha görmüş olduk. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.